İki yaş dönemi, diğer adıyla özerklik dönemi. Bu dönemde anneler, hocam çocuğum çok değişti, artık eskisi gibi değil, her dediğime hayır diyor, inatlaşmaya başladı, yemek yemek istemiyor, uyumak istemiyor, şu kıyafeti giymeyeceğim diyor ve biz çatışmaya girmeye başladık, nasıl başa çıkacağımı bilmiyorum diye geliyorlar. Evet, aslında bu tamamen normal. Çocuğunuz artık büyüyor, kişiliği oluşmaya başladı, bebeklikten çıktı, çocukluk dönemine girmeye başladı. Gelişimi için gereken en önemli gelişim basamaklarından bir tanesini başarıyla tırmanmaya çalışıyor aslında. Bu onun özgüvenin gelişimi için çok çok önemli. Peki ben ne yapmam lazım? Nasıl başa çıkabilirim? Öncelikle kabulleneceksiniz bu durumu ve şartlara, duruma uygun şekilde, kendi ailenize uygun şekilde bir plan yapacaksınız. Bu yaştaki çocuğa çok fazla hayır, yapma, dokunma, düşersin, kırılır gibi olumsuz pekiştireçler kullanmayın. Çünkü tam olarak keşfetmeye hazır olduğu dönem. Bir şeyleri dokunarak, hissederek, deneyerek öğreneceği dönem. Eğer böyle baskılamaya çalışırsanız çok ciddi zarar vermiş olursunuz çocuğunuza. İkinci olarak çocuğunuza sınırlar koyun. Yapabileceği şeyler var, yapmaması gereken şeyler var. Kendisine, başka birine ya da mala mülke zarar veremez örneğin. Buralarda hayır, dur demeyi bileceksiniz. Ama bunu yaparken de sanki çocuğunuzla yaşıt, yaşıtmış gibi çatışmaya girmeyin. Ebeveyn olduğunuzu, ondan büyük olduğunuzu ve kuralları sizin koyacağınızı tavırlarınızla ve sözlerinizle belirtin. Ama asla cezalandırmayın. Çocuğunuzu lütfen ödülle de cezalandırmayın. Tabii bu dönem için büyük bir sabra da ihtiyacınız olacak.